Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için çok sevdiğiniz diziden yepyeni bir fragman geldi işte. Arkadaşlar 12. bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmandan onlar ve en güzel özel kareleri sizlerle paylaşmak istedik. Herkes 12. bölüm fragmanı büyük merakla bekliyordu. Çekimleri ise hala karakolda ve hapishanede devam ediyor. Bakalım bundan sonra daha hangi sahneleri göreceğiz. Şimdi tabii herkesin gözü ikinci fragmanda olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki ilk haberlerden siz haberdar olasınız arkadaşlar.